3 Nisan nedir? Neden Türkiye'de Sanayi Günü, Sanayi Bayramı olarak kutlanmalıdır? 3 Nisan 1937 tarihi Genç Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk demir çelik fabrikası olan Karabük Demir Çelik Fabrikaları'nın temelinin atıldığı gündür. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyetimizin ilanı ile birlikte Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde her alanda fabrikalar kurulmaya başlamıştı. 1925 yılından itibaren Türkiye'de demir çelik fabrikasının kurulması gündeme geldi. Uzun süre yapılan çalışmalar sonunda dönemin askeri şartları da dikkate alınarak Safranbolu'ya bağlı 13 haneli Karabük Köyü demir çelik fabrikalarının yeri olarak tespit edildi. Demir çelik sanayinin iki önemli ham maddesi olan cevher divriğinden kömür de Zonguldak'tan tren yolu ile Karabük'e taşınacaktı. Altyapı oluşturuldu ve 3 Nisan 1937 tarihinde dönemin Başbakanı İsmet İnönü, dönemin bakanları geniş katılımlı bir heyetin huzurunda Türkiye'nin ilk ağır sanayi kuruluşu olan Karabük Demir Çelik Fabrikaları'nın temeli atıldı. 2,5 yıl gibi o dönemin şartlarına göre kısa sayılabilecek bir süre içinde fabrika üretime başladı ve ilk Türk demiri 10 Eylül 1939 tarihinde üretildi. 3 Nisan 1937 tarihinde 13 haneli bir köy olan Karabük günümüze içinde dünya mirası, şehri Safranbolu, Yenice, Eflani, Eskipazar ve Ovacık ilçeleri ve yüzlerce köyü barındıran 250 bin nüfuslu bir cumhuriyet kenti haline gelmiştir. Gelecek nesillerimizin Türkiye'de sanayi hamlesinin başladığı ve Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ile dönemin Başbakanı İsmet İnönü ve o dönemin yöneticilerinin vizyonlarını da ön plana çıkarmak amacı ile 3 Nisan tarihi Türkiye'de Sanayi Günü olarak kutlanmalıdır. 1995 yılında özelleşen ve Kardemir adını alan fabrikalar yıllar içinde 15-16 bin emekçinin çalıştığı, günümüzde ise 5 bin çalışanı ile bölge ve ülke ekonomisi için önemli bir sanayi kuruluşudur. Kaliteli çelik, 72 boyunda ray üretimi, tren tekeri üretimi gibi ürünler başta olmak üzere yılda 3 milyon ton üretim yapılmaktadır. Kardemir ülke için hep önemli oldu. Temeli 3 Nisan 1937 tarihinde atılan, üretime 10 Eylül 1937 tarihinde başlayan o zamanki adı ile Karabük Demir Çelik Fabrikaları özelleştikten sonra adı ile Kardemir her dönemde ülke ekonomisi için büyük katkılar sundu. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin kalkınması için Karabük Demir Çelik Fabrikaları 84 yıldan bu yana aralıksız çalışıyor. Bu süre içinde kuruluş aşamasından itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm hükümetleri her zaman Kardemir'in yanında yer almıştır. Bizzat temelini atan rahmetli İsmet İnönü başta olmak üzere rahmetliler Adnan Menderes, Süleyman Demirel, Turgut Özal, Mesut Yılmaz, Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan, Alparslan Türkeş ve bütün hükümetler o hükümetlerin başbakanları, bakanları için Kardemir her zaman önemli olmuştur. 1990 yıllarında Kardemir çok büyük sıkıntılar içine girmiş, 2000'li yılların başına geldiğimizde hurdası ne kadar eder şeklinde konuşulmaya başlanmıştı.
2002 yılında iktidara gelen AK Parti iktidarları döneminde hemşerimiz Mehmet Ali Şahin'in de büyük bir ilgi ve desteğiyle dönemin başbakanı ve şimdiki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bizzat yakın ilgisiyle Kardemir yeniden ayağa kalkmış, o dönemlerde 600 bin ton yıl üretimi zorla yaparken günümüzde 3 milyon ton yıl üretime yaklaşmıştır. Kaliteli çelik, savunma sanayi ürünleri, 72 metre boyunda kaliteli demir yolu rayı, tren tekerleği başta olmak üzere çok önemli ürünler Kardemir'de üretilmektedir. 3 Nisan haftasında olduğumuz şu günlerde Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikaları o dönemde Safranbolu'ya bağlı 13 haneli Karabük köyüne kurma kararı veren Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü 3 Nisan 1937 tarihinde bizzat Karabük'e gelerek temelini atan dönemin Başbakanı İsmet İnönü, dönemin bakanları ve bürokratlarını 10 Eylül 1939 tarihinde ilk Türk demirinin üretilmesinden sonraki süreçte Türk ağır sanayisinin göz bebeği fabrikalar kuran fabrika, Kardemir'in daima yanında yer alan tüm hükümetlere kuruluşundan günümüze kadar Türkiye'nin ilk ağır sanayi tesisi olan Kardemir'in bugünlere gelmesinde emeği geçen yönetim kurulu başkan ve üyeleri, genel müdürleri, yöneticileri, mühendis ve tüm emekçilerine ve zor günlerinde hep fabrikanın yanında yer alan Karabük halkına ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu duygularla tüm Karabüklerin 3 Nisan bayramını kutlarken 3 Nisan 1937 tarihinin Türkiye'de sanayinin başlangıç günü olarak kabul edilmesini ve Türkiye genelinde 3 Nisan Sanayi Günü olmasını önerimizi bir kez daha tekrarlıyoruz.